Şöyle ki İslam'da hak ve batıl çizgisinin içerisinde doğru hak anlayışı ve yanlış hak anlayışı. Allah rahmet eylesin Erbakan hocamız bize Siyonizmi anlatmadan önce doğru hak anlayışı ve yanlış hak anlayışını defaatle anlatmıştır. Doğru hak anlayışının içerisinde yaşama hakkı, aklın korunması hakkı, rıza ile yapılan anlaşmalar ve adalet gereği doğan haklar diye tarif edilir. Bu haklar yeryüzünde Müslüman olsun olmasın her insana tanınmış haklardır. Fakat Siyonizm yanlış hak anlayışının içerisinde yeryüzünde gücünü iktidara getirmiş, o iktidarı elinde sopaya dönüştürmüş. O sopada da kendisine vaat edilenlerin peşinden gitmeye çalışan bir yapı. İsrail'le oturup konuşarak yapabileceğiniz bir anlaşma yok. Çünkü bu o adamın inancı. Yani o günkü dış politikası değil bu onun. Ya da İsrail devlet başkanlarına göre, İsrail yetkililerine göre değişen bir ideolojileri, hayalleri, idealleri yok. İsrail'in kurulma sebebi, İsrail'in devamı ve İsrail'in hayatiyeti zaten Siyonizmin ideallerine bağlı. Amaçları da şu: Mescid-i Aksa'yı yıkmak.